Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dünkü gösterdiğim kargoyla gelen çiçeklerimi ektim. Şöyle stahliler, bazıları yeşil, onlar da kızaracak soğuğu gördükçe. Bir videoda izledim. Akdeniz ikliminde büyüten birisinin hala şu şekilde yemyeşil aldığında böyle bu şekildeymiş, koyu renkteymiş. Sonra ona gidince yeşillenmiş. O konuda herhalde biz şanslıyız. Daha çok renk görebiliyoruz. Onlar da kışın korumadıkları için şanslı, daha rahat bakıyorlar. Gerçi bizim de çok aşırı bir sert bir iklimimiz yok. Bu arada arkadaşlar geçen gün bir videoda bahsetmiştim. Daha ismine bakayım. MF Botanik'ten bir şeyler almıştım. Onun ürünlerinden pek fazla memnun olmadım. Ben yine bildiğimden şaşmayayım dedim. Şöyle bir kargom geldi yine. Onu da beraber açalım. Beybek gübre arkadaşlar. Bunu ben devamlı kullanıyorum. Ve zaten benim kendim karıştırdığım toprak karışımına yakın bir karışım. Yani bu şekilde hazır sukulent toprağı olarak ben de hazırladığımda tam bu formda hazırlıyorum. Şöyle bir bu sefer böyle kokopet aldım. Bu sanırım su koyunca hacim olarak çok daha fazla büyüyecek. Bu şekilde. Yani bir kilosu 15 litre mi? Öyle bir şey oluyordu galiba ama tam emin değilim. Ona yine bir bakarım. Çok sert bir şekilde şu an. Nasıl olacak? Bunu ilk defa deneyeceğim. Başka ne aldım ben? Sanırım evet. Kiremit irmiği hediye gelmiş. Tamam, geliyorum. Birazdan devam edeyim.
Evet arkadaşlar, nerede kalmıştık? Bu arada kızımla uğraşıyorum. 2 geceden beri rahatsız. Sabahlara kadar çok böyle öksürüyor, sanki nefes alamıyormuş gibi falan oluyor. Yani kızım benim 3 yaşında ve ben yani ilaç kullanmadı desem yeridir. Ateşi 40'lara da çıktı oldu. Ateş düşürücü veya herhangi bir antibiyotik. Yani ilk doğduğunda aşıları vuruldu. Sonrasında aşı şu anlık başka hiç vurulmadı. Zaten kendi de ben istesem de ilaç yani içmiyor. Bir sefer bir denemiştik. 3 kişi içiremedik. Hep bitkisel karışımlar yapıyorum. Zaten bağışıklığı ilaç vermediğimden dolayı çok arttı. Bir de ben onu korumuyorum böyle topraktan, dışarıdan. Hani pisliği, mikrobu falan da alsın etsin diye. İlk defa böyle bir şey geldi. Ama gündüz vakti şu an gayet iyi, oyunlarını falan oynuyor. Burnu çok tıkalı. Gece olunca zaten bütün hastalıklar gece artar ya. O şekilde. Bakalım ne olacak. Yine bitkisel bir şeyler verdim. Daha 2 gün oldu. Hani ateş falan da yok. Bakalım arkadaşlar. Bu arada şu da gözüme takıldı. Bu da açmaya başlamış ve rengi harika. Yani hepsinin ayrı bir güzelliği var. Bu böyle sarı turuncu arasında. Ama bu böyle mercan rengi gibi çok güzel. Yani yapraklarıyla uyumlu. Bu arada yaprakları aslında çok parlak. Şu an tozdan pislikten bu şekilde. Bir de size şey söyleyeceğim. Biraz önce dedim ya, iller arasında renk farkı oluyor iklimden dolayı. Bir örnekle göstereyim hemen. Şöyle arkadaşlar, bunun rengi de pembe. Pembe grapto. Şu bendeki olan aynı tür. Aradaki farka bakın. Çünkü bu daha sıcak bir iklimden geldi. Muğla'dan. Bu Kocaeli ikliminde nasıl parlak, daha belirgin bir pembe. Şöyle yan yana baktığınızda ya inanılmaz derecede şehirlere göre bu şekilde farklılıklar oluşuyor.
Şu da Grapto variegate bir tür. Normalde işte yarısı başka yarısı başka renge giriyor kışın. Bazı şehirlerde girmiyor sıcak olduğunda. Hatta böyle şehirlerden fotoğraflar falan atıyorlar. Ben bir 10-15 tane fotoğrafı karşılaştırdım. Sıcak bölgelerde gerçekten tür kendini göstermiyor. Yani çoğu tür için de böyle. Ghost, Picros bunlarda da böyle bu ortaları falan pembeleşme daha az oluyor sıcak iklimlerde. Bu arada yine <clears throat> özel türler gelecek. Pazartesi bekliyorum bakalım, umarım gelir. Yani ben de sizler gibi çiçek almaya devam ediyorum. Ve onu beklemek çok heyecanlı. Hele geldikten sonra o açma heyecanı. Yani vazgeçemiyorum hala. Yine laftan lafa <laughs> görüyorum. Şurada unuttuğum bir nokta var. Ben kiremit irmiğini hediye koymuş. Bende de var. Ben çok fazla kiremit irmiğini sevemedim. Bunu hatta bana soranlar olmuştu. Kullanıyor musunuz nasıl falan diye.
Anne gel sana yine yapayım.
Kızım yine geldi. Bugün böyle böyle video çekiyorum. Hadi hayırlısı. Yani bunu üst tarafa koyduğumda ben bitkilerimi çok oradan oraya oradan oraya yerlerini çok değiştiriyorum. Hal böyle olunca da bu üst taraftaki kiremit irmikleri toprağa karışıyor. Ve farkındaysanız böyle kıyıları keskin keskin. Yani bitkiyi debeştirdikçe dikkat etmezseniz bitkiye hasar verebilir. Toprağa da karışınca toprağı debeştirirken de hasar verebilir. O yüzden ben bunun yerine ponzayı daha çok seviyorum. Üstlerde kullanmayı veya yani bunu kullanacaksam hiç kullanmamayı. Bazı türlerimi tamam diktim. Artık bunlar yerindedir diyorum. Mesela atıyorum, gerçi sedumlar çok sık kullanmaya gerek yok da böyle dikip yerinde bıraktığımız çiçeklerin diplerine konulabilir. Ama dediğim gibi şu diğer yerlerdeki çiçeklerimi ben çok yerlerini değiştiriyorum. Yenilerini ekiyorum, alıyorum, diğer saksıya koyuyorum veya isteniliyor, gönderiyorum falan.
Onun için kesici bir hal alıyor tekrardan dikerken. Daha şu saksımda var. Yani zamanla birazcık keskinliği de gidiyor ama yine de tercih sizin. Ben çok sevemedim. Bu şekilde arkadaşlar. Ben videoyu çok fazla da uzatmayayım bugün. Kargoda yetiştireceğim. Hatice Hanım'dan adres bilgisi bekliyorum. Konuşurken göndermeyi unutmuş. Umarım yetişir. 3'te kapanacak. Saat da 3'e yaklaşıyor. İnşallah yetiştiririz. Hatice Hanım da kavuşur bir an önce çiçeklerine. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Instagram hesabımda Rosabella Succulent Garden. Her videomun altına sabitlenmiş yorum olarak link bırakıyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.